Merhaba arkadaşlar. Gerileme ıslahatları on sekizinci yüzyıl ıslahatlarının son kısmı olan üçüncü Selim ıslahatlarına bakacağız. Ki üçüncü Selim dönemi ıslahatlarına Nizam-ı Cedid denir. Nizam, düzen, cedid, yeni, yeni düzen. Hatta Ö S Y M'nin sormuş olduğu geçmiş yıllardaki K P S S sınavından bir bilgi söyleyeyim. üçüncü Selim Osmanlı'da ilk radikal değişiklikler, ıslahatlar yapan padişah olarak da kabul ediliyor. Ki üçüncü Selim'in yapmış olduğu ıslahatlar aslında Lale Devri'nin tamamlayıcısı niteliği taşıyor. Özellikle ilk iki sıraya yazdığımız ıslahat. Lale Devri'nde ilk geçici elçilikler açılmıştı. üçüncü Selim döneminde ilk sürekli elçilikler açıldı. İlk sürekli elçilik İngiltere, Londra, Yusuf Agah. Lale Devri'nde ilk geçici elçilik Fransa, Paris, yirmi sekiz Mehmet Çelebi. Bu kıyaslamaları unutmayın. Hatta böyle not da alabilirsiniz. Lale Devri'nde ilk özel matbaa açılmıştı. üçüncü Selim döneminde ilk devlet matbaası Matbaa-i Amire açıldı. Mühendishane-i Bahri Hümayun genişletildi. Kimin döneminde kurulmuştu Bahri Hümayun? üçüncü Mustafa döneminde kurulmuştu. Deniz Harp Okulu, okuluydu. Mühendishane-i Berri Hümayun'da Kara Harp Okulu o da kuruluyor. Yeniçerilere alternatif olarak Nizam-ı Cedid ordusu kurulmuş. Bu yeni ordunun masraflarını karşılamak içinse İrad-ı Cedid hazinesi kurulmuştur. Fransızca okullarda, askeri okullarda yabancı dil olmuştur. Islahatlar için meşveret bir danışma meclisi oluşturulmuştur. Anadolu'daki ve Rumeli'deki eyaletler yirmi sekiz ile bölünmüştür. Vezir sayısı azaltılmıştır. Yerli malı kullanımı zorunlu hale getirilmiştir. Avrupa tarzında modern hastane kurulmuş idi. Bunlar üçüncü Selim'in belli başlı yenilik hareketleri ki dönemi bitiren de yine bir isyan, Kabakçı Mustafa isyanı. Özellikle Yeniçeriler biz işte bu Nizam-ı Cedid'le birlikte gavur kıyafeti giymeyiz diyerek Ve e, Nizam-ı Cedid'in giderek güçlenmesi, giderek büyümesini kendilerine alternatif olarak düşünüldüğünü anlamışlar. Ve neticede Kabakçı Mustafa isyanı, üçüncü Selim'in öldürülmesi, böylece dönemin sona erdiğini görüyoruz arkadaşlar. Lale Devri'ni bitiren isyan neydi onu da hatırlatalım. Patrona Halil. Üçüncü Selim ıslahatlarına baktık. Başka bir videoda görüşmek üzere.